Ünlü tekstil firmasının veliahtı tanınmış iş adamı Ömer Tekiner, akşam saatlerinde evinin yakınında silahlı saldırıya uğradı. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Ömer Tekiner'in durumu ciddiyetini koruyor. Bilindiği gibi Tekiner Holding geçtiğimiz hafta Rilo City inşaatının ihalesini alarak tüm iş çevrelerini şaşırtmıştı.
Uyumayacağım diye bayağı direndi ama neyse.
Ee, özledi çocuk. Dayısını ayda yılda bir görüyor.
Tamam be. Ama başıma kalktın ha. Efendim Aynalı, hayırdır? Ömer mi vurulmuş? Tamam, ben çıkıyorum. Hangi hastanedeymiş? Tamam peki sen öğren, hemen geliyorum.
Nereye Yılmaz?
Ömer'i vurmuşlar. Durumu ağırmış.
Bekle ben de geliyorum.
Montunu vereyim mi? Al. Dikkatli olun ha.
Tamam. Meraklanma sen.
Ben geldim anne. Hmm. Dolma mı yapmış benim annem?
Saat kaç kızım?
E söylemiştim prova var diye.
Kızım ne zaman bitecek bu şarkıcılık sevdası ya?
Büyük gün yakında anne. Şu konseri bir verelim. Bitip bitmeyeceğine karar vereceğiz.
Kerem sana bir zarf bıraktı.
Zarf mı? Hani nerede?
Şurada. Ver şu tencereyi de yemeği ısıtayım bari.
Araba arkadan sizin önünüze geçtiği anda Ömer Bey ne yaptı?
Durdu. Arabadan indi.
Sonra ne oldu?
Birden silah sesleri gelmeye başladı. Ömer Bey yere düştü. Allah'ım.
Anne.
Kaç el silah atıldı?
Beş, altı. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Ateş edenleri gördünüz mü?
Karanlıktı. Göremedim.
Şüphelendiğiniz biri ya da birileri var mı? İşle ilgili ya da özel de olabilir. Ömer Bey'in bir hasmı, bir düşmanı.
Hayır.
Ameliyattaymış, şimdi haber geldi. Durumu ağırmış.
Kim yapmış olabilir ki?
Emniyet araştırmaya başlamış.
Ben gidiyorum.
Nereye Yılmaz?
Hastaneye, Filiz'in yanına.
Gitme şimdi.
Filiz'in yanında olmalıyım Aynalı.
O zaman biz de geliyoruz.
Hadi.
İyi günler. Ömer Tekiner'le ilgili görüşecektim.
Buyurun oturun.
Tekinerlerin aile dostuyum. Soruşturmaya faydası olur mu bilmiyorum ama Ömer bana birkaç gün önce yaşadığı bir olayı anlatmıştı. Belki soruşturmada size faydası olur.
Sizi dinliyoruz, buyurun.
Birkaç gün önce Yılmaz Akın adında biri Ömer'i tehdit etmiş.
Nedenini biliyor musunuz?
Sanırım kendisine yapılan bir saldırıyla ilgili onu sorumlu tutuyormuş.
Olay nerede olmuş peki?
Tekiner Holding'in önünde.
Siz de orada mıydınız?
Hayır, ben sadece bir fikir verir diye düşündüm.
Peki, bunu dikkate alacağız.
Sağ olun. İyi günler.
Size de iyi günler.
Memur beylerin bir iki sorusu varmış. Onları yanıtladım. Prosedür gereği. Kaç yıldır tanıyorum, kumar oynar mıydı gibi sorular sordular.
Ben annemin yanına gidiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.